Arkadaşlar merhaba. Bir çift muhabbet aldım. Yavrulu. Mavisi dişi, yeşil erkek. Mavinin göğsünde biraz sanki tüy eksilmesi mi var? Tüyde misiniz? Bir tane kanat düşmüş ama tüy falan göremedim öyle şeyde. Kafeste tüy falan yok. Çok yakışıklı kuşlar. Tam istediğim zaten benim klasik renklerden, eski renklerden. Şimdi böyle parçaları ben çok sevmiyorum. Benim besleyeceğim kuş eski tip olacak. Biraz nostaljik olacak. Bu tam aradığım tipte. Yeşil, şey de aynı, mavi de aynı. Mavi yine gitti herhalde, içeri girdi. Acayip yavruya yumurtaya sadık bir dişi. Kuşu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kuşları sadece yuvalıkla getirdim. Veren sahibi dedi ki bunlar çok sadıklar dedi. Yuvalığa koyduk kuşları. Şu ağzına bir tane bant çektik. Aldım getirdim. Kendi kafesime koydum. Sanki hiçbir şekilde ne ortam ne kafes değişmiş gibi hiçbir şekilde şey yapmadı. Yani kuşun ortamı değiştiği gibi kafesi de değişti. Hiçbir şekilde yadırgamadı. Çok garibime gitti. Hoşuma da gitti açıkçası. Mavi çıktı. Şöyle yavrulara bir bakalım. Kuşları alalı bir iki üç gün oldu. Ama çekemedim bir türlü videosunu. Araya bayram girdi, bir şeyler oldu falan. Bir türlü odaklanamadım. Kuşlarımız bunlar. Ben aldığımda bir iki günlüktü yavrular. Şimdi bir beş altı günlük falan oldular. Bir haftaya yakın oldular neredeyse. Bir yandan da bunlar da burada öpüşüyorlar. Erkek dişiyi besliyor herhalde.
Arkadaşlar bazı cazgır muhabbetler var. Bütün gün susmaz böyle. Artık bıktırır sizi. Vallahi bunlarda hiç öyle bir şey görmedim. Hatta alırken de bayağı bir şey yaptım. İzledim. Almama bir etken de bu huyları oldu. Şu yumurtalar da boş herhalde. Bir tanesi hafif böyle bir çatlamış gibi ama o sanki tırnak çatlağı. Anne veya baba bir tırnak atmış sanki. Renklerinden belli. Onlar boşlar. İki yavru da yeter bize, sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar bunu bir bunu bir göstermek istedim. Muhabbetlerimiz bunlar. Onun dışında kuşlarımızda şurada bir yavrularımız çıkmış sanırım. Kanarya dişimizi bir kaldıralım. Sesler geliyor, bir şeyler geliyor. Bir bakalım ne olmuş, ne bitmiş burada. Flaşını yaksam daha mı iyi olur? İki yavrumuz çıkmış burada. İki tane de yumurta var sanırım. İyi güzel, bunlar da sağlıklı görünüyorlar. Güzel. Şu flaşı bir kapatayım. Buradaki dişimizin durumu nedir acaba? Çıktı o dişimiz. Kaç yumurta var burada? Şöyle bir gözümle bir bakayım şuna. Üç tane yumurta var. Güzel. Bu dişimiz de güzel. Son artık bunlar zaten. Artık kuşlar zaten çoğu tüye girdiler. Zoom açık kalmış. Evet. Bunlar da böyle. Bir de şurada kuşlarımız var. Bunlar da bu senenin yavruları çoğu. Bir tanesi hariç.
Bunlar da böyle arkadaşlar. Şu ayağı pembe boncuklu kendi dişim tüye girdi. Onun dışındakiler bu senenin yavruları. Çok bir yavru alamadık. Sıkıntı yaşadık yine. Hastalık çok yoktu ama büyütemediler. Bir şeyler oldu falan filan. O yüzden bu seneyi de yine boş geçiyor gibi bir şeyiz açıkçası. Babuş. Dişi yine girmiş şeye, yumurtaya, yavruya, yuvaya. Bunu göstereyim dedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.